Çek, ışığı
Evet Cahit abi aranan lastiği buldu arkadaşlar.
Uçurumdan lastiği tut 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 tut
Tam uçurumdan. Allah Allah <laughs> yine gidiyor. <laughs> Aman diyeyim Cahit abi sen bile oraya geçiyor.
Arkadaş, uçurumdan lastiğimizi zor çıkarıyoruz.
<laughs> Şimdi rampa, rampa yukarı lastiği çıkarıyoruz.
Rampa yukarı. Abi Allah'tan çok ağır lastik değil.
<laughs> Çamların arasından, filizlerin içinden.
Abi baksana şu tarafı göstersene. Buralarda kalmış ya.
Ha, gösterdim ya.
Ağaca vurmuş geri gelmiş.
Gösterdim.
Araba ne tarafta?
Araba yukarıda şurada.
Yanlış gitmiyorsun değil mi?
Şuradan çıkacağım bak şöyle patik.
Hele orası çok dik ya.
Tamam çevireceğiz şuraya.
Şuradan şöyle gidelim ya.
Çalı var orada. Nereye gideceksin?
He?
Şöyle patikaya gir şurası.
Oğlum kaçırırsak vallahi alamayız kaçır.
Kaçırmayız. Bak beraber tutalım dur.
He?
Ben de sana yardım edeyim. Çok.
Bu şuradan çıkalım işte be.
Oradan çıkamazsın. Çalı orası lan komple.
Çalı değil ya. Ha buradan.
Şuradan ağır ağır yuvarlayıver ama.
Oğlum patinaj eder burası.
Etmez etmez. İki be...
Kur'an çarpsın tutam seni.
Lan bir beygir sensin, bir beygir ben, iki beygir.
Allah Allah.
<laughs> İşte iki beygir bunu çeker.
Çekemez.
Hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Ne oldu? Ben de anlamıyorum.
Ağzına sıç.
Araba tam karşımızda.
Ana be.
Ah.
Yuvalasa arabaya gider mi?
Gider. Az kaldı. Bir tur daha attı.
Az nefes.
Şu ağaca daya, ağaca daya. Bu ekrana ne oldu? <laughs> Ekrana da bak. Uf.
Bırak videoyu veren necik dinlenem be.